Şimdi eğer e, Cumhur İttifakı gerçekleşmeseydi, e, tekrardan bu süreç başlamamış olsaydı, e, Millet İttifakı'nın aslında biraz iddialı bir girişim içerisinde olduğunu, e, bir yönüyle bazı şehirlerde İyi Parti ve Saadet'i yanına alarak C H P'nin bazı şehirlerde de örtülü ya da örtüsüz H D P'yi e, yanına alarak e, gideceği görülüyordu. Bir adayı eğer H D P seçmenine uygun gelebilecek bir adayı koyduğunuzda bunun e, H D P ile işbirliği olduğunu açıkça söylemenize de gerek yok aslında. Yani bunu bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. E, milletvekili seçimlerinden, Cumhurbaşkanlığı seçiminden daha farklı olarak yerel seçimde parti üzerinden bir ittifak oluşturmanın problematiği nasıl yüksekse, yani zorsa formülünü yapmak, ama aday üzerinden yapmak çok kolay. Bir aday e, eğer e, formal bir şey değilse bu işbirliği kolaylıkla e, öne çıkarılıp e, seçmenin, hele hele H D P seçmeni gibi çok motive ve ideolojik olan bir kesimi harekete geçirmek, yönlendirmek çok zor olmasa gerek. Şimdi C H P'nin e, dolayısıyla Cumhur İttifakı'nın kendisini bu şekilde tekrardan ortaya koymasıyla e, ittifak oluşturmaktan başka bir seçeneği kalmadı.
Tabii.
Yani C H P çok güçlü olduğu birkaç il haricinde büyük kayıplar yaşayabilir aksi takdirde. Onun için de İyi Parti ile artık ittifaka daha da mecbur. Ee, Saadet Partisi buna katabilirler ama çok, yani Türkiye ölçeğinde e, çok büyük bir etkisi olacağını kanaatinde değilim. E, belli bazı muhafazakar illerde zaten AK Parti çok önde olduğu için Saadet'in oyu çok etkileyici olmayacaktır. Milletvekili seçimlerinde belli bir oy oranı, belli bir oyu aldığınızda milletvekili çıkarabiliyorsunuz bir tane ama belediye başkanlığı öyle bir şey değil. Yani bir tane belediye başkanı seçiliyor. Dolayısıyla çok çok küçük yerlerde belki bunun etkisi olabilir. E, ama genel olarak baktığımızda ben bunun e, çok büyük bir tesir olacağını sanmıyorum. Orta ölçekte bir etkisi de olmayacak. Çok küçük etkiler olacaktır.
Sembolik bir şey zaten.
Tabii ama e, parti içerisindeki tartışmanın başlaması da başka bir şeyi ifade ediyor. Saadet'in kendi içerisindeki o bölünmüşlükler daha da artacak ve e, Saadet Partisi'nin bu Millet İttifakı ile tekrardan bir araya gel, geliyor olması da burada sorusallaşacak.
Evet.
O görünen o. Yani ittifakı yürütmenin zorlukları ortaya çıkmaya başlıyor en küçük partiler için bile. Ee, İyi Parti açısından da, hani C H P açısından, C H P ve İyi Parti'nin beraber yürüme açısından da artık bir mecburiyet oluştu dedim. Ee, orada anlaşacaklar. Muhtemeldir ki işte e, Antalya gibi bir ilde C H P adayı üzerinden, işte Ankara, İstanbul buralardan e, C H P üzerinden bir iki ilde de, yani kısmi bir işbirliği bu.
Belki Adana, Manisa, İzmir gibi, şey, Mersin gibi, evet.
Evet, yani Mersin olabilir, evet Mersin olabilir, Adana olabilir, işte Aydın bilemiyorum. Yani o tür yerlerde birkaç yerde bunun işbirliğini yapacaklar. dokuz tane ilin, ilden bahsediliyor. Bunlardan bir paylaşım yapacaklar. C H P'nin çok güçlü olduğu yerlerde böyle bir şeye ihtiyaç yok. İyi Parti'nin nerede güçlü olduğunu bilmiyoruz. Çünkü daha henüz bir yerel seçime girmiş değil. Onu göreceğiz. Burada en kritik konumda olan İyi Parti. Yani ittifaka en fazla ihtiyacı olan parti İyi Parti.
Çünkü İyi Parti eğer bu yerel seçimlerde e, çok az sayıda belediye başkanlığını kazanır ve küçük küçük yerlerde olursa bunlar, e, bu oyu da düşecek, düşecek demektir.
Ve oyu da çok dramatik düzeyde düşerse.
O yüzde onu aldığı yüzde onun devam etmediği çok rahat görünecek demektir. O yüzden ben oradaki ittifakın biraz hani artık orada da bir kaçınılmaz hale geldiğini görüyorum. Ama en büyük zorluk H D P ile olan işbirliği.
C H P'nin H D P'li oldu.
İyi Parti tabii eğer C H P H D P ile bir işbirliği içerisinde olursa aynı anda, öyle ya da böyle adaylar üzerinden bile olsa, bu İyi Parti'yi ne duruma sokar? İyi Parti burada kendi milliyetçi tabanını koruyabilir mi? Çünkü terörle mücadele gündemi tekrardan artacak, öyle görünüyor. Bu ittifakların yaptığı, belki onu konuşmadık biraz, ittifak oluşumlarının bize getirdiği şey şu. Biz aslında on altı Nisan yirmi dört Haziran genel seçimleri havasında gideceğiz. Yani referandum ve genel seçimleri havasında gideceğiz yerel seçimlere.
Evet.
Evet, projeler konuşulacak, adaylar önemli olacak ama ana ideolojik tartışmanın ne olacağı çok netleşti. Yani Erdoğan, Bahçeli'nin ikisinin konuşmalarına bakarsanız milli beka meselesi üzerinden e, bir terör örgütüyle beraber olup ittifak mı oluşturulur sorusuyla beraber, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sorusuyla beraber e, ideolojik gündem belirlenmiş oldu. Şimdi bu gündem üzerinden yüründüğünde İyi Parti en fazla saldırıya uğrayacak olan partidir. Ne kadar sert bir milliyetçilik yürütürse yürütsün, pratikte hem M H P tarafından hem AK Parti tarafından e, C H P'nin H D P ile olan bir tür yakınlaşması sebebiyle eleştirilecek. C H P'nin kendi içinde de bunun bir etkisi olacak. Yani kendi tabanı açısından bir etkisi olacak. Ha, bunu ne kadar pragmatik gösterebilirlerse, ne kadar üstünü örtebilirlerse e, bununla yürümeye çalışacaklar. E, tabii bir Muharrem İnce meselesi var. Yani işte İstanbul'da olacak mı, olmayacak mı? E, bu, bu mesele e, hala bir tartışma gündemi olarak duruyor C H P'lerin önünde.
Olmayacağı bence kesinleşmiş durumda.
Ama geldiğimiz noktada Kılıçdaroğlu adayların belirlenmesi konusunda oldukça güçlü görünüyor. Muharrem İnce'nin o Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonraki havası yok. Büyük oranda kendisi bu havayı kaybetmiş durumda ve e, öyle görünüyor ki C H P İstanbul'da H D P seçmenine yakın bir adayı ama Kılıçdaroğlu'nun da kendisine sıkıntı çıkarmayacak bir adayı e, seçmesi gerekiyor. Yani veya öyle bir eğilim görülüyor diyebiliriz.